Çift şaftlı atık parçalama makinesi, çevre dostu ve etkili bir biyokütle parçalayıcısı olarak önemli bir rol oynamaktadır. Bu özel makina, atık malzemeleri istenilen şekilde parçalayarak daha küçük parçalara ayırır ve bu sayede biyokütle atıklarının daha etkili bir şekilde işlenmesini sağlar. Makinenin çift şaftlı tasarımı, daha güçlü ve verimli bir parçalama işlemi sunar. Bu özellik, malzemelerin daha hızlı bir şekilde parçalanmasını sağlar. Ayrıca makine üzerindeki ağırlık dengesini artırarak daha stabil bir performans elde edilmesine yardımcı olur. Özellikle çevre dostu bir tasarıma sahip olan bu biyokütle parçalayıcısı, işlem sırasında ortaya çıkan toz etkisini minimumda tutar. Bu özellik, çalışma ortamında temiz bir hava kalitesi sağlar ve işçi sağlığını korur. Tozun azaltılması, aynı zamanda makine bakımını da kolaylaştırır ve uzun ömürlü bir kullanım sunar. Bu biyokütle parçalayıcısı, çeşitli biyoatık türleriyle başa çıkabilir. Organik atıklar, tarım atıkları, gıda atıkları ve benzeri materyalleri etkili bir şekilde parçalayarak, bu materyallerin daha sonra geri dönüştürülmesini veya kullanılmasını kolaylaştırır. Sonuç olarak, çift şaftlı atık parçalama makinesi, etkili biyokütle parçalama işlemleri için mükemmel bir çözümdür. Çevre dostu tasarımı, toz oluşumunu minimumda tutması ve çift şaftlı güçlü yapısıyla birlikte, sürdürülebilir atık yönetimi için önemli bir araçtır.